Bir elektromanyetik dalganın fotonun enerjisi frekanslarıyla doğru orantılı, dalga boylarıyla ters orantılıdır. Hemen enerji formülümüzü hatırlayalım. H F veya H C bölü lambda ile buluyorduk. Enerji ile frekans doğru orantılı, dalga boyuyla da ters orantılı. Elektrik alandaki değişim manyetik alanda bir değişime, manyetik alandaki bir değişim de elektrik alanda bir değişime sebep olur. Yani elektrik ve manyetik alandaki değişimler birbirlerini doğuran sebeplerdir. Elektrik ve manyetik alanlardaki değişimler arasında faz farkı yoktur. Yani aynı fazlıdırlar. Faz farkı, gecikme yoktur. Elektrik alan ile manyetik alan arasında E eşittir B çarpı C ilişkisi vardır. Ne demek bu arkadaşlar? Elektrik alan değiştiğinde, arttığında manyetik alan artıyor. Elektrik alan azaldığında değişim, manyetik alanda değişim de azalmış oluyor. Bunlar birbirleriyle doğru orantılıdır. Elektrik alan, manyetik alan ve elektromanyetik dalganın yayılma hızı vektörel bir büyüklüktür. Yani yönleri vardır. Yönleri de sağ el kuralı yardımıyla bulunur. Sağ elimizi düz bir şekilde tuttuğumuzda baş parmağımız elektromanyetik dalganın hareket yönünü, dört parmağımız manyetik alan çizgileri gibi manyetik alanın yönünü, elimizin tersi de elektrik alanının yönünü gösterecek. Üçü de birbirlerine dik doğrultuda. Görsele baktığımızda elektromanyetik dalganın hareket yönü burada C olarak X yönünde verilmiş. Manyetik alanda bakın elektromanyetik dalgalar enine dalgalar ya, oradakini görsel olarak referans alırsak elektrik alan manyetik alana dik ve arkadaşlar bu da hareket doğrultusunda dik olduğu için burada manyetik alanın yönü, yani enine dalga olduğu için bir enine dalga çizilmiş manyetik alan olarak ve bu manyetik alanı dört parmağımız gösterdiğinde bakın sağ tarafa doğru C hareket yönü, dışarı yönde B var, elimin tersi de E'yi gösterecek. Yani yukarısı da elektrik alanın yönünü bize göstermiş oluyor. Elektrik alan, manyetik alan ve hareket yönü arkadaşlar üç yüz altmış derecelik döne döne ilerlemiş oluyor. Yani bunlar enine dalgalar, onlar birbirlerine dik, hareket doğrultusu da bunlara dik doğrultuda. Bu yönleri altı şekil üzerinde değerlendirmeye çalışalım. İlk önce C ve B'nin yönleri verilmiş, E'nin yönünü bulmaya çalışalım. Sağ el kuralına göre baş parmağımız elektromanyetik dalganın hareket yönünü gösterdi sağ tarafı. Dört parmağımız yukarıyı gösterdiğinde manyetik alanın yönünü, elimizin tersi de nereyi göstermiş oluyor arkadaşlar? Eksi Z yönünü göstermiş oluyor. Yani elektrik alanı yönü eksi Z yönü. İkincisinde manyetik alan dışarı yönde dört parmağım dışarıyı gösteriyor. Elimin tersi elektrik alanı yukarıyı gösterdiğinde baş parmağım sağ tarafı göstermiş oluyor. Elektromanyetik dalganın hareket yönü C sağa doğru. Yine elektromanyetik dalganın hareket yönü dışarı yönde bakın. Elimin tersi de sağ tarafı gösteriyor. Elektrik alanı gösteriyor. Dört parmakla yukarıyı gösterdiğinden dolayı manyetik alanımız burada yukarı yönde olmuş oldu. Elektromanyetik dalgamızın hareket yönü sola doğru, manyetik alan yukarı yönde. Elimin tersine baktığımda elimin tersi de dışarıyı göstermiş oluyor. Yani elektrik alan dışarı yönde. Manyetik alan içeri doğru, dört parmağımı içeriye tuttum. Elimin tersi yukarıya doğru elektrik alanı gö- yönünü gösterdi. Baş parmağımız da sol tarafı gösterdiği için elektromanyetik dalgamızın hareket yönü sol tarafa doğru çıkmış oldu. Elektromanyetik dalgamızın hareket yönü aşağı yönde. Elimin tersi de sağ tarafı gösterdiği için sağa doğru. Dört parmağımız dışarıyı gösterdiğinden dolayı elektromanyetik dalgamızın manyetik alan vektörü de dışarı yönde olmuş oldu.